Hepinize selamlar. Bugün arkamda farklı bir araç var. Arkamdaki araç 2007 model ama bulunduğu yıla göre aslına bakarsanız oldukça güzel donanımlara sahip. Tamamen bir Japon aracı var arkamda arkadaşlar. Bir Suzuki bulunuyor. Suzuki Grand Vitara ile beraberiz. Bugün 1.9 dizel bu Suzuki ile beraber hem bir sürüş yapacağız hem de offroad yapacağız arkadaşlar. Beraber bu arabanın dinamiklerini deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere Suzuki tamamen bir offroad aracı yapıyor. Araçların hepsinde, hatta yeni kullandığım o Vitara'lar var ya, onlarda dahi arkadaşlar 4x4'ü net bir şekilde hissediyordunuz. Bakalım burada 2007 model bir Suzuki ne durumda? Bizlere ne hissettirecek? 380 bin kilometredeki bir araç neler gösterecek bize? Hepsini deneyeceğiz. Aslına bakarsanız bindiğimden beri bir sürü farklılıkla karşılaştım arkadaşlar. Mesela en başta anahtarımız. Aracın üzerinde anahtar takma bölümü bulunmuyor. Anahtar takılı halde ama çalışmıyor. Sadece anahtar yanına geldiğinde çalışmaya başlıyor. Kapılarda anahtarsız giriş bulunuyor. Sunroofumuz var. Far yıkamalarımız var. Aslına bakarsanız bir Japon aracı için oldukça dolu. Arkadaşlar gelin artık sizlerle beraber Suzuki Vitara'yı önce inceleyelim, sonra sürüşünü yapalım. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu aracın çok fazla kullanıcısı var. Offroad yapıyorsunuz biliyorum. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Neler yaptınız, nelerle denediniz, hangi araçlarla karşılaştırdınız? Yorumlarınız bizim için önemli. Hadi videoya başlayalım. 2007 yılında olduğunu düşünüyorum ve böyle bir anahtara sahibim. Mükemmel hissederdim ya. Anahtar çok güzel gözüküyor ya. Sanki şu an 2023 model bir arabanın anahtarı gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Suzuki Grand Vitara'nın anahtarı bu şekilde. Buradan açabiliyorsunuz. Bu şekilde de kilitleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar Grand Vitara karşınızda gördüğünüz üzere tamamen bir SUV. Aslında o yıllarda çok fazla bu tarz araçlar görmeniz mümkün değildi. Tamamen bir 4x4 hissiyatına sahip, içeride ferah. 2007 yılında bu aracı satın alanlar kaç paraya satın aldılar? O zaman hangi araçlar bu araca denk geliyordu fiyat olarak? Bunları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani bir Mercedes alabiliyor muydunuz bu paralara ya da bir BMW alabiliyor muydunuz sedanda? Bunlar benim için önemli detaylar. Çünkü böyle eskiyle bağlantı kurduğumuzda çok anlamlı bir hale geliyor. Hatırlarsanız daha öncesinde bu aracı da getiren Berat bizlere bir Concorde getirmişti. Oradaki yorumlar mükemmeldi. Okumak benim için keyifliydi. Aynı bu araçta da lütfen o yorumları merak ediyorum. Böyle eski araçları çekmeye devam edeceğiz. Bu aracın da fiyatı yine böyle aslına bakarsanız ulaşılabilir seviyelerde ülkemiz koşullarında. Evet, bir offroad aracı daha geliyor. <laughs> Yarı offroad, evet. Arkadaşlar Vitara'lar genelde hep böyle siyah. Onu fark ettim ben. Ben hiç beyazını falan görmedim bu arabanın farklı renklerini. Genelde hep siyah çıkmış büyük ihtimalle o zamanlarda. Şimdi ön tarafta mercekli farlarla bir başlayalım. Halojen aydınlatmalara sahip. Önde krom detayları görüyorsunuz. Sis farlarımız oldukça güzel bir görüntüye sahip. Bence tasarım olarak güzel gözüküyor. Lastiklerimiz kışlık. Hatta jantlar da Seat'ın bir jantıymış galiba. Jant göbeği en azından Seat yazıyor. Bilmiyorum tam olarak. 225-65 R17 ebadında. Kışlık olması tabii ki bizim için iyi ama lastiklerin durumu kötü arkadaşlar. Bu lastikler yazın da kullanılmış. Eğer kışlık lastiklerinizi yazın kullanırsanız aynen böyle parçalanmalarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü çok fazla ısınıyorlar. Bunlar zararlı arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama Şimdi biz bir toprak alana gireceğimiz için bizim için kış lastiği, önemli detay, kış lastiği biraz daha fazla tutunabiliyor. Yan tarafta basamakları görüyorsunuz. 1.9 motora sahip. 129 beygir gücünde ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Tam olarak 2 ton bir araç. Zaten araca bindiğiniz anda o 2 tonu anında hissediyorsunuz. Sanki araçla beraber siz de götürmeye çalışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çekiş konusunda biraz daha zayıf. Bence bu aracın da biraz turbosunda bir problem var. Tam olarak bilmiyorum, zaten sizler de fark edersiniz sürüşte. Turbo biraz geç doluyor. Daha erken dolsa daha da hızlı gidebilirdi. Ama dediğim gibi ağır bir araç. 2 ton az değil. Arkadaşlar şu yan açıya bakarken de şunu fark ettik. Toyota Land Cruiser'lar vardır bilirsiniz. Bence benziyor. Hafiften bir andırıyor. En azından stop tarafı öyle söyleyebilirim sizlere. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Suzuki'nin yazılarını görüyorsunuz. Arka tarafta Mercedes G kasa gibi bagaj kapağımız bulunuyor. Bir beraber bagaj kapağını da açalım hem. Bu arada şundan bahsedeyim. Anahtarsız giriş olduğu için şöyle kapı kollarının üzerinde de tuşlar bulunuyor. Yani 2007 yılında anahtar kullanmadan rahatça aracınızın bagajını açabiliyordunuz, kapısını açabiliyordunuz. Mükemmel bir detay. Biraz kirli arkadaşlar. Bu araç bir offroad aracı olarak kullanıldığı için çok fazla bagajla ilgili detay vermeyeceğim. Ama halı kaplamalar bulunuyor. Ve gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde bagajı da açıldı. Bu şekilde bagajlar çok tercih edilebilir mi bilmiyorum. Bence yani tamam ikonik duruyor, farklı duruyor ama AVM'lerde özellikle çok kullanışlı olmayacaktır. Ben daha çok yukarı doğru açılan standart bagajları beğeniyorum. Ama tabii ki bunun kolaylığını yaşayanlar da vardır diye düşünüyorum eğer yaşadıysanız. Çünkü ben böyle çok fazla uzun süre kullanmadım bu tarz bagajlar. Sizler yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle bagaj kapağımızı kapatalım. Her yerde bu arada plastik kaplamalar var. Bu konuda güzel. Arkada 12 volt çıkışımız da var. Şöyle camımızı kapatabiliyoruz. Bu arka taraftaki lastik hafiften sallanıyor. Zaten buraya da böyle bir vida atarak bunun sallanması engellenmeye çalışmış ama maalesef olmamış. Bence 2007 yılına göre gayet yeni duruyor. Yani ben bu arabanın 2011-2012 olduğunu düşünmüştüm aslına bakarsanız. 2007'ymiş. Tasarım olarak oldukça yeni duruyor. Ben bunu size rahat söyleyebilirim. Yani bir yere bu araçla gittiğinizde 2005-2006 model ya da 2007 model gibi hissettirmeyecek. Bu kesin. Arka taraftan şöyle aslına bakarsanız bu araba için önemli olan bir tarafa geleceğiz. Hatta burada da bir geri görüş kamerası varmıştı. Bakın kablosu da sarkıyor. Şöyle arkadaşlar alt takımı görebiliyorsunuz. Alt takım da oldukça temiz duruyor. Sanki değişmiş gibi ha. Şöyle alt takımda arkadaşlar bağımsız süspansiyon var tabii ki. Hatta şurada böyle küçücük bir kol da var, bak görüyor musunuz? Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. İlla bu aracı kullananlar vardır. Kesin o parçayı kırmışsınızdır. O parçanın ne olduğunu yazarsanız sevinirim. Benim bilgim yok. Yani koca bir bağlantı çubuğunda küçücük bir ekipman var. Hemen aksı görüyorsunuz. Tabii ki 4 çeker bir araç biliyorsunuz zaten videonun başında söyledik. Şöyle alt tarafta diferansiyele bakıyorum. Diferansiyelde yağ yok mesela. Daha öncesinde hafif bir nem olmuş. Gayet güzel. Yağ damlatmıyor. Bunlar bu araba için önemli detaylar. Şöyle egzozumuzu görüyorsunuz. Yere biraz yakın. Yani orta bölümünü sürtersiniz diye düşünüyorum bu arabanın çoğunlukla. Çok yerden yüksek değil.
Evet. Alt takımı bu şekilde sizlere gösterebilirim. Dışarı detaylar bu şekilde. Umarım atladığımız nokta kalmamıştır. Şöyle yandan da size göstermek istiyorum. Ben tasarımını beğendim. Bu arabanın tasarımına kötü diyemem. Beraber gelin bir kaputa bakalım. Kesin bunun kaputu ağırdır. Evet. Zaten Suzuki motoru satan bir firma. Onu da söyleyebilirim. Hemen turbomuz yukarıda. Şu bölümde bulunuyor turboyu zaten görebiliyorsunuz. Yani kablolar falan sonradan tesisat yapılmış. Akümüzü görüyorsunuz. Burada bir yalıtım malzemesi var. Yalıtım malzemesinin bu şekilde sarkması tehlikeli arkadaşlar. Özellikle akünün yanında olduğunda bizler tabii aracın sahibine iletiriz ama bunlar çok çabuk alev alan malzemeler. O yüzden dikkat edilmesi lazım. Zaten şu bölümde de turbonun üzerinde olduğu için görüyorsunuz kararma yapmış. Evet, motor bölümümüzde baktığımızda şöyle soğutma suyumuzun deposunu görüyoruz. Ön tarafta yani motor dikey olarak yerleştirilmiş. Normalde hep yatay görürüz motorları ya. Burada dikey, yani BMW'nin tarzında bir motor var. Şu mazot filtresi diye düşünüyorum. Öyle yağ kaçağı falan görmedim. Bakalım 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 bakalım. Ya ama onarım görmüş. Özellikle de elektrik tesisatında yani böyle şey yapmışlar. Yarım yamalak yapmışlar. Şurada da yine aynı şekilde bir elektrik tesisatı komple elden geçmiş bu arabanın. O yüzden zaten bence o lambalar iniyor. Ben sana söyleyeyim. Bak çünkü baksana şunlara, hep bir şey bunlar. Evdeki bant yani. Elektrik bandıyla bağlamışlar. Bence artık sürüşüne geçelim ve sizlere ben şöyle sürüşünü güzel bir şekilde anlatayım. Hafif hafif yukarı tırmanacağız. Hem gürültüsünden, patırtısından onlardan bahsedeceğim. Hem konforundan bahsedeceğim. Üzerine de böyle hafif bir offroad yapacağız. Yani hard bir offroad olmayacak, bilginiz olsun. İçeri geçerken şöyle hemen sizlere malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız yukarısı da bir Japon aracına göre şaşırtıcı derecede yumuşak ve güzel bir seviyede. Daha sert beklerdim. Hatta tamamen sert beklerdim. Hemen bu alt taraflarda deri malzemeler, kol dayamanızda deri malzemeler var. Dört camınız otomatik, sadece biri ama tek tuşla inip tek tuşla kalkabiliyor. Far yıkamamız var. Şöyle arka sislerinizi buradan aktif edebiliyorsunuz. Kadranlar bence güzel o zamana göre. Ve arkadaşlar şu farklı durum var. Bakın gördüğünüz üzere Suzuki Vitara'da her zaman anahtarınız takılı kalıyor. Şöyle çevirmeniz yeterli. Anahtarın arkadaşlar kumandasının yani vericisinin içeride olması sizler için yeterli oluyor. Aslına bakarsanız bu bir anahtarsız çalıştırma sistemi. Şöyle debriyaja basıyorsunuz ve anahtarı çevirdiğiniz anda hemen çalışmaya başlıyor. Aslına bakarsanız çalışması güzel. Yani marşı çok kısa süre oluyor. Bu aslında sağlıklı olduğunu gösteriyor ama küçük eksikleri var. Yani çok büyük eksikleri yok bu arabanın. Eski Japon araçlarında nasılsa bunda da o şekilde bence güzel gözüküyor. Benim için iyi bir kadran. Sonradan bir teyip takılmış. Aa bak bunda yol bilgisayarı var. Yakıt değerlerini de buradan görebiliyorsunuz. Bu çok güzel ya. Bildiğiniz bir Japon aracının düzenine sahip. Kolay, basit, her şey elinizin altında. Burada çekiş sisteminin düzenlediğiniz tuşlar bulunuyor. 4H sürekli kullandığınız mod aslına bakarsanız 4 çekerde gidiyorsunuz. Şöyle arkadaşlar 4H lock var. Buraya geldiğinizde 4 çekeri kilitleyebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bunun üzerine 4L lock var. Yani en ağır bölüm. Buna geçtiğinizde direksiyonunuzda fazla oynamıyorsunuz. Bu kaldığınız yerlerde sizi rahat bir şekilde çıkmanızı sağlıyor. Biraz daha şanzıman oranını da değiştiriyor. Zaten göreceksiniz devir yüksek olsa da araç gitmeyecek. Evet, bunları biz şöyle normale alalım başlangıç seviyemizi. Yolda beraber deneyeceğiz birazdan. ESP'mizi de direkt burada kocaman bir şekilde koymuşlar. Normalde böyle koymazlar. Burada Bana bas diyor yani. Koltuk kısımlarımız var. Bu da bence güzel bir detay. Burada kapaklı bir gözümüz var. Şu anda çoğu arabada göremiyorsunuz. Gayet de güzel çalışıyor. Evet, kaydımıza başladık. Hatta şöyle cebimizde açalım. Bence telefon için mükemmel bir yer yapmışlar buraya. Hemen anahtarsız çalışmamızla aracımızın marşına basalım. Sürüşümüze başladık arkadaşlar. Şöyle sunroofumuz yukarıda, bunu aktif olarak açabiliyoruz da çalışıyor. Tabii bunun hani çalışması güzel bir detay. Genelde böyle Japon araçlarında çalışır işte. Adamlar en basit ve en sağlam şekilde yapmaya çalışıyorlar. Hemen şöyle dönüşümüzü yapalım. Aracımız 4H'da, yani standart sürüşümüzde. Yukarı doğru tırmanmaya başlayalım ağır ağır. Çok fazla zorlamadan. Hem bir bozuk bir arazi bulursak aracı denemeye çalışırız. Debriyaj oldukça aşağıda kavruyor. Ya büyük ihtimalle debriyajı yeni değişmiş bu arabanın. Onu hissediyorum yani. 380 bin kilometrede. Şimdi arkadaşlar bizim her zamanki yollarımıza geldik. Aslına bakarsanız bundan sonra offroad işi artık bizden sorulur. Şöyle bizim yolumuza doğru bir bağlanalım bakalım. Toprak yollara girmeye başlıyoruz. Ben sizlere kafamı alacağım. Burada aracın tamamen dinamiklerini deneyeceğiz. Bozuk yollara sokacağız. Daha da dik yerlere sokacağız. Şimdi kademe kademe. Daha öncesinde bu yollarda zaten araçlar kullanmıştık. Şimdi 4H'tayım. Ya keşke ön çeker olsaydı, ön çekerde kullanmak isterdim açıkçası. Kaldığımız yeri görmek açısından en azından öyle söyleyeyim. Şöyle beraber deneyelim bakalım aracı. Hatırlarsanız bu yollarda böyle Mazda'nın pick-up ile geçmiştik. Şimdi tabii 4x4 araçla geçmek buralarda kolay bir seçenek. Yani burada çok fazla zorlanmayacağız. Yağmurlu bir gün olsaydı aslında daha güzel olurdu.
Evet. İşte yağmadı bu.
Evet, bakalım arkadaşlar, şöyle denemeye başlayalım. Ya biz buradan kendi aracımızla çıkmıyoruz. Yani en azından ön çeker bir araçla çıkmıyoruz. Bununla nasıl olacak bakalım. Evet, dik bayıra şöyle tırmanmaya başladık. Tabii ki en küçük bir patinaj dahi çekmeden çıkabiliyor.
Çok rahat çıktı.
Evet. Şöyle devam edelim. Şimdi bir ormanın içine gireceğiz. Zaten sunroof'tan daha az çok göreceksiniz. Mesela burası genelde sıkıntılıdır. Hep burası nemli kalır. Daha da zor yerlere gideceğiz arkadaşlar. Bu araba için burası zor değil elbette. Ama ses mükemmel arkadaşlar. Yani buldozer geliyormuş gibi ses çıkarıyor ya. Burada yol iyice daralacak. Evet. Yani hiç, hiç zorlanmadan hatta araç rahat bir şekilde çıktı. Şöyle bir dik daha yer var arkadaşlar. Orada da deneyeceğiz.
Şimdi tekerler de geniş olunca çukura girmiyor tekerler. Birinci viteste ağır ağır aracı hiç yormadan hafif hafif çıkıyoruz. Şimdi ben sizlere en dik yere geldiğimizde görüntü açayım. Şu manzarayı da görmenizi istiyorum ama şurada güzel böyle bir manzaramız da var. Bu arabanın içi bu arada tamamen ferah. Her tarafını net görüyorsunuz. Görüntü de mükemmel gözüküyor. Biraz önce baktım. Naklen etraf gözüküyor. Sadece biraz içerisi sıcak oluyor. Motordan sıcaklık geliyor, onu hissediyorum yani. Evet, baksana şuraya ya. Burası çok güzel. Bizim buraların manzarası mükemmel arkadaşlar. Şimdi ben sizlere görüntü açacağım tekrar. Arkadaşlar şu anda en dik yerlerden birine geldik. Bakın burada daha önce aslına bakarsanız SsangYong'u denemiştik, böyle teker boşa kalan bir yer. Deneyeceğim. Bakalım 4H'la çıkacak mı? Ondan sonra 4 low'a alacağım. Ne olacağını göreceğiz. Şöyle bir deneyelim bakalım. Araçta yokuş kalkışı yok. Tampon çarpıyor mu? Bir daha deneyelim. Evet, bu şekildeyken arkadaşlar çıkmıyor. Şimdi ben bunu 4 low'a alacağım. Aracı boşa aldık. Bir de 4 low'u da deneyelim. Araç daha da rahatlasın. 4H lock ve şöyle 4 lock diyelim. Biraz bununla tekerleği çevirmek gerekebiliyor. <laughs> İstop etti. Ama 4 lock'a geçmiyor sanki Berat. Arkadaşlar çıkmıyor. Şimdi ben bunu 4 low'a alacağım. Aracı boşa aldık. Yok, burada çok zorlanıyor. Teker boşa kalıyor. Şimdi burada şey lazım. Kilit lazım, kilit. Ben buraya Amarok'a getireceğim. Bak Amarok'a getireyim bakalım ne yapacak. Arkadaşlar burada maalesef zorlanıyor. Şöyle dimdik çıkacağız. Evet, şöyle tırmanmaya başlayalım. Tabii devrimizi de alması lazım aracın. Ya, buraya çıkmakta bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dik bir bayırda çıktı. Ama orada tabii ki teker havaya kalktığı için çıkmadı maalesef. Evet, şimdi... Bak şu anda ama lokta gibi kasıyor kendini şu anda.
Buraları bilmiyorum ha. Daha önce Passat'la buralara bir yere yakınlaşmıştık böyle. Ulan korktum ha, su varmış orada. Hep orası ıslak biliyor musun? Bence buradan su çıkıyor. Geçen de Passat diyorsun orayı. Sence kalır mı burada? Vallahi bir emin olamadım ya.
Çarpar abi, vurur.
Çarpar değil mi?
Vurur.
Evet, şöyle offroad'a devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda 4 low'dayız. Yine tekrar o suyun içinden geçeceğiz. Arkadaşlar lastiğimizdeki çamurları da zaten görebiliyorsunuz. <laughs> Burası güzel bir alanmış. Açıkçası orada su olduğuna denk gelmemiştim daha önce. Daha önce buraya karlı havalarda gelmiştik. Hatta hatırlarsınız Passat'ta burada böyle yanlaya yanlaya yukarı doğru tırmanmıştık. Dacia Duster'la da aynı şekilde. Bence güzel bir görüntü oldu. Arabayı standart 4x4'te kullandığımızı düşünüyorum. 4 low'a geçmedi bence. Daha iyi anlayanlarınız vardır elbet. Vitara güzel gözüküyor. 2007 yılında olmasına rağmen hala sapasağlam bir şekilde ilerleyebiliyor. Elbette ki küçük arızalar olabilir. Bunlar zamanla çözülecektir. Çok daha bakımlı olanları vardır büyük ihtimalle. Şimdi yorumlarda bir sürü offroadçı olacak. Biz offroadçı değiliz arkadaşlar. Biz sadece eğlenmek için bu aracı kullandık. Ama buralarda mesela Amarok'ta denemek istiyorum. Şimdi Amarok'ta bir sürü elektronik sistem var. Onunla bütün suya dahi de girebilirim. Şimdi bu araç emanet olduğu için açıkçası çok fazla zorlayamıyorum. Normalde oraya girip kalsak çektiririz. Traktörü var burada ama şimdi bu araba için bunu yapmak istemiyorum. Amarok'ta falan kalsak bir şekilde çıkarırız. Sıkıntı olmaz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu yeşilliklerin içinde, bu papatyaların içinde videoyu sonlandırıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Berat, teşekkür ederim yine aynı şekilde. Sen bu işi ayarlıyorsun. Eline sağlık. Alt tarafı arkadaşlar Berat'ın da bir kanalı var. Instagram kanalı. Onu koyarım. Orada da farklı araçları görebilirsiniz. Gizli özellik gibi farklı bilinmeyen özelliklerini paylaşıyor. Durumlar bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ana yolu sürüşünü sizlere şöyle bir göstermek istedim. Tabii rot balansa ihtiyacı var aracın. Şu anda mesela 80-90 km hızlarla ilerliyoruz. 80 km hızla ilerlerken 2000 devirde oluyor. 5 ileri vitese sahibiz. Yani tabii 2007 model araba göre baktığında çok aşırı gürültü yok ama sessiz de bir araç değil elbette. Yüksek hızlarda biraz daha ortalık karışacaktır.
Biraz gaz yemesi geç. Sanki atmosferik bir benzinli kullanıyormuş gibi hissediyorum.